Evet, tekrardan başlıyoruz. Çünkü O B S sesimi kaydetmemiş arkadaşlar. Bu ikinci çekişim şu anda. Hadi bakalım çocuk, vur topa. Gitsin gidebildiği kadar. Hop. Sıra bende. Hoppala. Koş bakayım. Top benden hızlı gidiyor. Aha geldik. Komşumuzun evinin önündeyiz. Evet, bir çocuk çığlık atıyor şu anda. Ne oluyor acaba orada? Tabii ki ben biliyorum, maalesef ikinci kez oynuyorum burayı. Çocuğu falan görmüyoruz tabii ama bir çığlığı duyacağız. Yani duyduk zaten. Ha, kilitledi kapıyı. Bizi fark etti. Kaçamıyorum, izin vermiyor. Evet. Ve serüvenimiz başlar. Selam millet, ben İlhami. Nasılsınız? İyi misiniz? Hello Neighbor oynuyorum şu anda. Bakalım komşumuzu sinir edeceğiz. Aç bakalım burayı. Sen bir bu tarafa git. Bir onu açmaya çalış. Ben şuradan şunları alayım. Fark etti beni. Geliyor musun? E gelmiyorsun ama. Ben bunu bu tarafa doğru bir atayım. Orada lazım olacak bana. Nedenini ileride anlayacaksınız. Hemen biraz sonra anlayacaksınız. Git lan. Hadi bakayım. İkile. İkile hadi. Artist. Öyle uzaktan bağırmayı çağırmayı biliyorsun. Şunu al.
Hatta hemen hızlıca şurayı da hazırlayayım ben. Geldin mi? Koş bakayım. Koş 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 koş. Aa, yavaşlattı beni. Hile yapma lan. Oha. Uçuyorum. Ne oldu lan? Şaka yapıyorsun. Şuradan uçtum havaya. Düştüm. Çok epik bir anda ama çok da saçmaydı bir taraftan da. Fark ettin mi beni? Gel. Alamadım. Tamam, sen şurayla ilgilen. Niye basamadım? Sen bununla ilgilene dur. Bunu burada kalacak. O tarafla ilgilenirken biz de yukarı çıkmaya çalışalım. Bu burada kalsın. Yavaşlatma lan beni. Yavaşlatma. Bu evlere girilebiliyor mu? Yok. Sadece bu komşumuzun evine girebiliyoruz. Oyun sadece ona izin veriyor. Burayı açabiliyor muyum? Açılmıyor. Hadi ufaktan yerimizi yapalım. Gelme lan. Çıkamadım. Geldi. Arkamda hissediyorum şu anda. Zaten müzik de geriyor ufaktan. Şöyle biraz rahatlaşayım. Git evine gir hadi. Hadi evine hadi. Hadi defol hadi. Gir evine. Sen izle televizyonunu. Bana gelme. Lan bana gelme işte. Gelemezsin ki buraya. Artist. İstediğin kadar çekmeye çalış. Gelmem ki. Bittin oğlum sen, bittin. Boşuna artistlik yapma bana, bittin. Senin devrin kapandı. Ha, düşmeyeyim dur. Düşmeden. Hop. Geçtim. Nasıl olsa buraya gelemiyorum. Nasıl bunun içinden geçti ya? Nasıl geçti yani?
Neyse tekrardan aşağı ineceğim, yukarı çıkacağım. Gelmedin mi bu tarafa? Açmış. Güzel. Ha. Ne oldu lan? Tuzağa mı düştüm yoksa? Tuzak mı kurmuş? Abicim. Tuzak kurulacak yer mi oraya? Şunu alabiliyor muyum? Binin bakalım arabaya, hadi gidin. Ha, artiste bak, artiste. Zıplayıp geçiyor. Hop. Kaza oldu. Alkollü müydün lan yoksa? Doğruyu söyle. Ya bak burada da kadın ayakkabısı var. Eşinin ayakkabısı burada. Yıkıldı. Açamıyor muyuz kapıyı? Çıkalım. Hayır çok saçma yani. Birinde tuzağa yakalandım. Diğerinde şey oldu. Bir kovdu havaya uçtum. Hani vurmadı bile, bir yere attı beni yanlışlıkla. Havaya uçtum. Biri oyunun bug'ıydı. Diğeri saçma sapan bir şeydi yani. Hayır ya. Dur ya dur. Dur. Çözeceğim ben o işi. Yanıma ekstradan bir şey daha alayım. Yeter, bu kadar darlama beni. Al. Sen onunla ilgilen biraz. Tamam gitti, o onunla ilgileniyor. Darlama beni, darlama. Acaba buraya girebiliyor muyuz? Ne yapıyor manyak? Buraya ne gelecek? Böyle yukarıya mı çıkartacak beni? Burada mısın lan? Gördü. Geliyor musun? Gelmiyor. Boşuna gerici müzik verme o zaman. Yok. Şimdi küfür edeceğim bunu çocuklar da izliyor. Neyse.
Bunu alalım. Hop. Ya düşme düşme. Hay oyun mekaniğine senin. Hadi ha. Hadi hop. Çıldırmalık arkadaş bu oyun. Bu oyun tam çıldırmalık böyle. Tam böyle kafayı yersin bu oyunda. Şunu şuraya bırak. Hop. Bunu da buraya. Bunu buraya bırak lan. Bunun üzerinden zıplayıp çıkabilir miyim? Vallahi çıktım. Geri de aldım. Ya bak. Bak kardeşim uçma o kadar. Tırman şuraya. Tırman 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 tırman. Ay komşuna da sana da. Tırman. Bak, gerçekten can sıkmaya başladım. Neyse tırmanınca açacağım arkadaşlar videoyu. Hı, geçtim. Koşmadan. Heh, buraya da geçtim. Kırıl. Tamamdır. Buraya gelemiyor nasıl olsa. Okey şunu al. At bunu. Bunda işimiz yok. Bu niye ayrıyeten hani? Bu niye var? Şunu merak ettim. Bir dakika buraya bakacağım arkadaşlar. Evladım düzgünce koyamıyor musun bunu? Çalışmıyor mu? Çalışmıyor. Neyse hop. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Al şunu. Buradan bu anahtarı al. Tamamdır. Boşuna artistik yapma. Buraya gelemiyorsun. Buraya gelemediğini biliyorum. O yüzden rahat ol. Kapıyı açtık. Şeyden girmeye çalışıyoruz. Bizimki değişmiyor. Geldim. Aç şurayı. Tamam aç burayı. Aç aç. Alo. Heh. Al bunu.
Nasıl ya? Atıyorum ve havada kırılıyor. Bunu al. Şunu yapabiliyor muyum? Ha, elimden attım. Bunu fırlatabiliyor muyum? Lazım bana, dur. Aklını alırım ha. Artistlenme, aklını alırım. Hadi. Kile. Hadi. Şurada arkada levye var arkadaşlar, bu arada o levyeyi alacağım. Ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Ya. Evladım. Sorunlu musun lan? Ha, çekemiyormuşum bunu. Şunu çekebiliyor muyum? Çektim. Kanka sen şurada takıl. Şurada takıl dedim ama iyi ki. Gidip arkada takılıyor bir de. Neyse, video iyice uzayacak gibi. Birazdan bitireyim. Şaka yapıyorsun ya. Ya şaka yapıyorsun. Evet arkadaşlar, bu elimdeki mıknatısı yanlışlıkla içeri attıydım. Onu tekrardan aldım bu arada. Bir de ekstradan şunları aldım. Bunu muhtemelen lockpick, içerideki kilitleri açacağım. Bununla ne yapacağım bilmiyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıda beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.